Arkadaşlarım merhaba. Limit konusuyla başlıyoruz. Limit ne demek? Önce ona bakalım. Buradaki tanıma tabii ki bakmıyoruz arkadaşlar. Niye? Burada bir sürü kafa karıştırıcı şey var. Limit ne demek? Kısaca ben size ondan bahsedeyim. Limitten korkmayacağız. Limit aslında görüldüğü kadar zor bir konu değil. Limit aslında, limit, türev, integral aslında matematikte zor gibi gözükse de gerçekten üzerine gidilince basit konulardır arkadaşlarım. Şimdi buradan e, bir limit sorusuyla başlayalım. Mesela ne diyor bize? Önce kalemimizi alalım. E, limit x ikiye giderken x'in karesi artı iki x. Bu limit sorusunu nasıl çözebiliriz arkadaşlarım? Ne diyor bize? X ikiye giderken diyor. O zaman x yerine iki koyuyoruz arkadaşlar. Yani e, ikinin karesi artı iki çarpı ikiden ne olur? Burası dört yapar. Burası dört yapar. dört ile dört toplasak cevabımız sekiz olur arkadaşlar. Mesela size şöyle bir soru sorsa. Size şöyle bir soru sorsa. Limit dese, x sonsuza giderken dese, bir bölü x desin arkadaşlar. X desin artı x üzeri eksi bir desin artı ne desin arkadaşlar? iki bölü x desin. Mesela bunun sonucunu nasıl bulacağız biz? Bakalım. Yapmamız gereken şey çok basit. X yerine yine sonsuz koyuyoruz. Burada x nereye gidiyormuş? Sonsuza gidiyormuş. bir bölü sonsuz yazıyorum. Artı sonsuz artı sonsuz üzeri eksi bir artı iki bölü sonsuz diyor. Şimdi arkadaşlar bir bölü sonsuz ne demek? Sayı bölü sonsuz ne demek? Mesela şunu şurada kısaca açıklayalım. bir bölü on, bir bölü yüz, bir bölü bin, bir bölü on bin şeklinde gitsin arkadaşlar. Bu sayı gittikçe sıfıra yaklaşır. Yani alttaki sayı büyüdükçe bu sayı sıfıra yaklaşır. Nereden anladım diye soracak olursanız şöyle bir şey çizelim. Sayı doğrusu çizelim. Şurası sıfır olsun. Şurası bir olsun. Şimdi arkadaşlar bir bölü on burada değil midir? Evet. bir bölü yüz burada. bir bölü bin burada. bir bölü on bin burada. İşte bu şekilde gele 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 sıfıra yaklaşıyor. Biz yani sayı bölü sonsuz ifadesini biz ne kabul ediyoruz? Sıfır kabul ediyoruz arkadaşlarım. Yani sayı bölü sonsuz yazıyorum. Sıfırdır arkadaşlarım. Yani bir bölü sıfır, bir bölü sonsuz pardon nedir? Sıfırdır. Sonsuz aynen kalır sonsuz olarak. Ee, şu ne demek arkadaşlar? Mesela siz iki üzeri eksi biri nasıl yazıyorsunuz? bir bölü iki diye yazmıyor musunuz? O zaman biz de bunu bir bölü sonsuz olarak yazıyorum. bir bölü sonsuz nedir? Tabii ki deminden gibi sıfırdır arkadaşlar. Ondan sonra artı sayı bölü sonsuz ne demekti? Burada iki var. üç olabilir, beş olabilir, yüz olabilir, bin olabilir. Sayıyı sonsuza bölersek her zaman sıfır olur arkadaşlarım. Şimdi bir Ee, rakamla sıfırla sonsuz toplarsak, onla sonsuz toplarsak, yirmi ile sonsuz toplarsak, sonsuzla neyi toplarsanız çıkarırsınız cevabınız daima sonsuz olacaktır. Yani sonsuza bir şey ekleyip çıkartmak bir şey değiştirmez. Yani bu sorunun cevabı sonsuz olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi grafik üzerinden limite bakalım bir de. Grafik üzerinden limite bakacak olursak. Şimdi mesela C noktasında, yani bir fonksiyon verilmiş. Bir fx fonksiyonun grafiği bu. C noktasında limit var mı yok mu ona bakalım. Limitin var olup yok olup olmaması ne demek? Ona inceleyelim. Şu noktada limit var mı yok mu diye bakıyoruz. Şimdi bu nokta arkadaşlarım sağdan soldan yaklaşma var. O ne demek? Onu ondan bir bahsedelim. Sağdan yaklaşma demek grafiğin sağından doğru grafiği takip etmek demek. Soldan yaklaşma demek de soldan yaklaşarak takip etmek demek. Şimdi C noktası burada. X ekseninde. Ben X eksenindeki C noktasına sağdan yaklaşırsam neyi elde ederim? L'yi elde ediyorum. Ben C noktasında soldan yaklaşırsam yine neyi elde ediyorum? L'yi elde ediyorum. Eğer sağdan ve soldan yaklaşıp L'yi aynı değeri elde ediyorsam ben demek ki benim C noktamda limit vardır diyorum arkadaşlar. Yani sağdan limit limit x c'ye sağdan fx eşittir limit x c'ye soldan fx. Bunlar birbirine eşit ve L'ye eşitse, birbirinden farklı değerler değilse o zaman diyorum arkadaşlarım şu şekilde limit x c'ye giderken fx cevabı ne olur arkadaşlarım? L olur diyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu soruları yani grafik üzerinden size limit sorusu soruluyorsa bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.